Devlet her zaman on sekiz yaşındadır. Devlet hepimizin devleti değil mi?
Evelallah.
Devlet sadece biz Fenerbahçelilerin değil.
Evelallah.
Galatasaraylıların, Beşiktaşlıların, Trabzonluların, herkesin. Hepimizin bu ülkede yaşayan.
Şu klimayı bir açalım ya.
Bak bu ülkede yaşayan hepimizin devleti. Devlet ne diyor kardeşim? iki bin on on bir sezonu şampiyonu kim diyor devlet?
Kumpas diyor. Fenerbahçe diyor. Kumpas diyor.
Türk futbolunu kim yönetiyor?
Siz.
Ali Koç mu? Aziz Yıldırım mı yönetiyor? Dursun Özbek mi yönetiyor? Sayın Serdal Adalı mı? Sayın Ertuğrul Doğan mı? Hayır. Türkiye Futbol Federasyonu yönetiyor. Türkiye Futbol Federasyonu hepsinin patronu pozisyonunda. Patron ne diyor kardeşim şampiyon için? iki bin on on bir sezonu şampiyonu Fenerbahçe'dir diyor. Doğru mu?
Evet.
Bak, şampiyon olduğumuz geceye gidelim. Buradaki adil, adaletli, vatansever Trabzonsporlulara sesleniyorum. İlk kutlama kimden geliyor bize biliyor musun resmi sayfasından? Rakibimiz Trabzonspor'dan geliyor.
Ya son olaylar nerelere geldi?
Zerre şüphe bile duysalar iki bin on on bir sezonu şampiyonluğundan zerre şüphe duysalar ilk tebriği yapar mı resmi sitesi Trabzonspor'un?
Yapar mı ya?